Ya siz aynanın karşısına geçtiğinizde, az önceki şeyi bir daha söyleyeceğim. Kendinize ben dürüstüm diyebiliyor musunuz yani? Efendim. Ve nereye gidiyoruz? Hani şey yapıyorsan ne demiştiniz? Mutluysan yap.
Evet.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Böyle akılların, sözlerin, her şeyin durduğu bir an oturup ağlayın yani burada. Mutluysan yap. İnsanı hayvandan ayıran, insanı bunu yapanları hayvanlarla benzeştirmiyorum elbette.
Seri katiller de mutlu öldürmekten.
Tabii.
O zaman herkes birbirini öldürsün.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben şöyle söylüyorum. Eşlerini ve hayatlarındaki insanları, babalarını, oğullarını, kız kardeşlerini, ablalarını filan aldatan kişiler için söylüyorum. Ya bunu niye gizli kapaklı yapıyorsun? Madem iyi bir şey yapıyorsun, niye gizli kapaklı yapıyorsun? Bu nasıl bir şey? Sen niye yalan söylüyorsun? Niye türlü dolaplar çeviriyorsun? Niye birilerinin isimlerini farklı kaydediyorsun? Madem doğru, yaptığın şey doğru. Babana söylesene bunu. Annene söylesene bunu. Bu nasıl bir medeniyet ya? Bu nasıl bir medeniyet? Hem senin de hoşuna gitmeyen, yani hazzın peşindesin. O anlamda hoşuna gidiyor da ama o olgu hoşuna gitmiyor. Bir şey yapıyorsun ve hem de gizliyorsun. Ve çıkıyorsun dürüstlükten bahsediyorsun. Adam gibi söylesene. Benim hayatımdan şu kadar erkek geçti. Benim hayatımdan şu kadar kadın geçti. Adam gibi söylesene. Tabii ki söylemesinler. Ama dürüstüm diyorsun ya, o zaman bunu söylemen gerekir. Ama hangi şartlarda söylemen gerekir? Dinimiz günahın afişe edilmesine taraftar değil. Sen bunu özgürlük olarak tanımlıyorsan doğru bir iş yapıyorsun. Doğru bir işi gizli kapaklı niye yapıyorsun? Ha? Niye yapıyorsun gizli kapaklı? Yok ya. Siz dürüstlük seviyesine çıkamazsınız. Çıkamazsınız. Siz bizim gibi insanların tırnağı etmezsiniz. Çünkü siz yalancısınız.
Çok doğru hocam.
Kime yalancısınız? Babanıza, annenize, kardeşlerinize. Kim söylüyorsa, benim zihniyetimde olan kişiler de söylüyorsa yalancısınız, yalancılardır. Sizlere bir dürüst olun bakalım. Karşımıza çıkıp konuşabilir misiniz siz? Yaptıklarınızı siz de biliyorsunuz. Bazılarını biz de biliyoruz. Efendim. Şimdi bu mutluysan yap, özgürlük falan yok ya.
Akışına bırak.
Yani.
Mutluysan yap, akışına bırak.